Ben gördüm.
Kanka başka bir ekip geldi.
Bir baygın.
yedi altmış iki olan var mı?
Gel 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 gel.
Evde adam.
Tamam bir dakika geldim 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 geldim.
Adam bana odaklandı be.
Bir dakika kanka şu üç x'i bir takayım.
Aa bomba geldi, bomba bomba.
Muhammed atlayarak geri kaçın bir. Ben düştüm, dikkat edin.
Tamam abi sendeyiz. Tamam tamam neredesin sen?
Aynı ev şeydeyim.
Alsana sen Ferhat abi al, Ferhat abi al, ben buradayım.
Çatıda çatıda çatıda.
Adam ben size odaklandıydım.
Kanka sis atmam lazım.
Hiçbir şey atma ya, direkt merdivendeyim ben.
Yola sis atacağım, arkadan geleceğim abi.
Kanka tutuyorum ben.
Tut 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 arkaya da bak, bakmasın bana. Ya yoldan geçerken görmesin dedim.
Anladım anladım. Muhammed ölmemeye çalış. İki kurşun yersen düşersin. Bak ben yerdeyim, lanet olsun. Yerde olmasam alırsın adamı da.
Sen buradasın değil mi abi?
Heh. Tut. Tamam şimdi rahatlayabildim Muhammed.
Geldim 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 geldim.
Benim baygın öldü.
Tamam çok iyi. Arkadaşını kaldırma.
Ve bizde.
Aynen dur ben sağdan çevireceğim.
Gördüm gördüm gördüm.
Turuncu arabaya bindiler arkada.
Yedi biraz. Binmedi binmedi geri döndü. Binmedi binmedi geri döndü. Geri döndü yedi biraz.
E, geçti mi ya geriye?
Geçti abi geçti. Benden yedi biraz.
Burada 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 adam.
Orada nerede lan?
Oğlum seksen metre var. Sen ne ara açıldın o kadar?
Kanka
O orada mı? Ben de yola bakıyorum.
kıstırdım ben bunları.
Onlar o zaman sisleyip karşıya geçmiş. Dur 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 dur.
Bilim yok ya. Şeyim şeyim yok.
Dur ben onlara molotof atacağım.
Molotov attı bana şu an.
İkisi de orada mı?
Aynen ikisi de burada.
Tamam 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 sakin.
Muhammed bu evde mi?
Aynen abi. Ya girsene gözünü sevdiğimin adamı şu evden. Kanka önümüzdeki ev değil mi?
Aynen aynen şu.
Tamam.
Kanka evi rushla.
Çatıda mı?
Hayır hayır biri aşağıda düştü.
Gördüm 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 yukarıda. Gelin benle, benle gelsin biri. Ben biri benle gelsin.
Bitirdim. Ha? Aldın onu, helalim var.
Bitti bitti bitti. Bitti bitti. Adam direkt
Helaliniz var be.
Adamı yan camdaydı.
prefire atarak geldi bir direkt. Direkt prefire atarak çıktı ya.
Direkt kafa.
Üst odayı da çıktı.
Bu niye çıktı? Groza isteyen var mı?
Alırım abi. M yedi yerine.
Gel abi.
Yok mu M dördü ya?
Al abi.
Kanka M dört var burada.
Şey niye çıktı lan?
Ya susturucum vardı. Attım ben bu susturucuyu ya.
Ne susturucusu kanka? Kes şey mi? Otomatik mi?
Aynen.
Ananı satayım senin ya.
Adamların lootu vardı abi şeyde.
Adam direkt Groza'yla prefire atarak çıktı ya. Aha buldum. Çok iyi.
Burada da şey var.
Hmm. Aha alan dışı lan. Loot yap, loot loot loot.
Aracı al, aracı, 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 aracı.
dört
Abi
dört x isteyen var mı?
dört değil de sekiz yok mu?
Yok.
Kanka bin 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 bin.
yedi beş elli altı yok mu ya?
beş elli altı. Şu gerideki loot'ta var abi, alırsın hemen.
Hangisinde?
Hem daha bir buçuk dakika var alanı.
Hangi Yeter ya amına koyayım ya.
Arkada abi, şu evlerin orada. Bak şu evlerin orada.
Tamam tamam yeter ya yeter yeter.
Kaç tane var?
iki yüz tane, iki yüz küsür tane var tamam.
Oo tamam, ben bir bakıp da geleceğim.
Alırsın oradan ya, sıkıntı yok.
Var bende var. Hüseyin sesin gelmiyor. Konuşuyorsun ama görüyorum şu anda Discord'da.
Oyundayım oyun şey.
Ha.
Bu ne lan, bir dünya şey almışım ben ya.
Ne oldu?
Bir gidiyor bir geliyor sesin ya. Şey ara bakıyorum.
Alanda bizde, alanda bizde.
Hiç demiyorsun bak burada temiz üç seviye kask var diye.
Ka
Aa ne?
Kanka kiliseyi alsak mı?
Kar nerede? Ha.
Şuradaki loot.
Olukların birinde abi.
Tamam gördüm buldum.
Gidelim hadi gidelim.
otuz bir kırk
Kiliseyi falan boş ver kanka, bak şuradaki evi alacağız.
bir tane daha alayım.
Tamam o da olur, o da olur. Orada bir tane free vardı, onu da alabiliriz.
Hadi seri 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 seri.
Otomatik.
Gel Ferhat abi, Ferhat abi öldük öldük Ferhat abi.
Geldim la, alandayız la.
Alandayız da oraya.
Alanda değil abi, adamdan öldük. Yolun ortasındayız. Seni bekliyoruz. Ona göre sıkıntı yok, kafana göre.
Ha, Rice silahları diyorsun.
Tabii canım. Önümüzde bak şurada bir araç durmuş.
Bu ne amı? elli tane boostum var.
Ha.
G-Class bir U A Z var orada.
G-Class ha. Ulan Uaz'ı çok seviyorum ben ya, var ya.
Tamam yeter.
Çok güzel bir rengi var.
Drop düşüyor baba.
Kit isteyen var mı? Kit isteyen var mı?
Hı?
Yok yok yaralı şimdi.
Kit mi?
Efendim?
Kanka al bizim aracı.
Hayır.
Açıkta yakalanmayalım.
Bir,
Alanın ortasından nereye alabiliriz?
bir bakabilir miyim alana? Hiçbir yere almana gerek yok abi. Alan burada zaten.
Bir alan kapansın da bakalım kanka, inşallah bize verir. Oo alandayız, güzel.
Alandayız dedim ya, alan burası zaten. Şurada araç var.
Aracı boş ver abi.
Abi gitme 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 gitme.
Gitme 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 gerek.
Bir dakika bir dakika. Bir yere bakıp geleceğim.
Kasıyor abi, kasıyor. Şeyi alalım bence. Bak burada beş elli altı var.
Oo bayağı kastı, buraya gelecekler. altı kişi hala ama ölmediniz ya. Arkalara dikkat kanka.
Kanka şu evi almaya gelecekler abi. Bak şu eve gelin.
Nereye?
Kanka alanın kenarı orası bak.
Vermeyin kimseye. Şu
Alanın kenarı aynen Muhammed.
fark eder mi? Şu an alandayız ama. Yakın zaten.
Aa adamlar geldi geldi.
Gel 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 gel.
Bekleyin. Geldiler. Önümdeler. Aha buradalar.
Araç araç geldi, araç geldi, araç geldi.
Sıkma sıkma.
Size geldiler.
Kanka burada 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 gelemem.
Kanka buraya gel, buraya gel.
Öldüm ben.
Gel.
Bir baygın, biri baygın.
Abi Allah aşkı için beni bir kere dinleyin ya. Üf. Kanka bitirme bitirme.
Kanka sen niye rushladın ki?
Kanka abi ben evden geldim. Tamam.
İki baygın.
Son bir kişi. İkiniz birden basın.
Bitti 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 bitti.
Bitti bitti, canlarını ben anasını belirledim. Hepsine kafa attım lan şeyden.
Hayırdır lan?
E, ben arka
Hayırdır lan? A U G Groza varken oyunu mu vereceğim ben?
ayıp ediyorum. Ama arkadayım ben lan.
Bizden biri gitmesin diye atladım adamların önüne.
Adamlar adamların hiç canı kalmadı. Hiç sıfırdı. altı x isteyen var mı?
Altı alırım abi. Aldım da. Ulan çantada yer yok ya.
Tamam o zaman ben de
Var mı böyle bir şey? Ben bir kit basacağım.
Ha adamları bitir. Allah'tan bitirmediniz ha. Yoksa onlar da beni bitirecekti.
Aynen ben bitirmem kanka.
Yok lan bitirmesine oynamadım ki. Ben de adamları
Ben duydum zaten. Seslerini duydum.
dedim ya adamlar geldi diye.
Yok adamları
Allah Allah'tan sizden ayrılmışım hacı.
adam bana baktı geri girdi içeriye. Sıkmadı yani bitirmeyi oynamadı adam.
üç x isteyen var mı?
Allah'tan
Uzatılmış bıraktım. üç x var fazla.
attım, ben attım üç x'i.
Lan bu alanda A V M lazım olur mu bana?
Olur kanka.
Adam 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 yardım yardım.
Nerede?
Bayıl.
Yanımıza gelmiş taşın orada.
Burası kalabalık kalabalık kalabalık.
Baygın.
Helal. Yatıyormuş ki.
Bitti. Helal. Ellerinize sağlık.
Ulan adam kalmamış ki.
Size sağlık.
Vay şeref. yirmi dokuzdan şey on.